Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna basarsanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün görmüş olduğunuz desenli yazmamla şöyle yazmamın desenini göstereyim. Gerçekten çok güzel bir deseni var arkadaşlar. Bu yazmadır, kumaş değil. Hemen yazmamla güzel bir model anlatacağım arkadaşlar size. Şöyle göstereyim. Bakın zürafamı hazırladım. Şuradan size göstermek için de bir kısım kestim arkadaşlar. Şuradaki kalın şeridimi kesiyorum bakın. Burada iz var zaten arkadaşlar. Kalın kısmından aldım. Bu şekilde kestim. Ve dışa doğru parmağımla şöyle kıvıraraktan zürafama gittim arkadaşlar. Zürafaları iki düğüm çalışıyorum. Hemen buradan arkadaşlar ilk zürafamı yapıyorum. Bir tane boş zürafa çalışıyorum. Hemen yanından diğer zürafamı çalıştım ve iç kısmına bir üstten bir tane de alttan doladım, bir düğüm attım. Hemen yanındaki zürafadan bakın ipim üstünde, altından bir tane doladım. Bu şekilde bir tane fil dişimi çalıştım arkadaşlar. Tekrardan bakın. İğnemi zürafama geçirdim. İpim üstünde ve şu iki tane ip olan yerden altından bir tane dolayaraktan bakın, düğmemin boyutunu ayarladım. İki parmağımın arasına aldım. Bu şekilde çektim. Ve şu kısımdan iğnemi üstten bir kere doladım. Bir tane de aşağıdan doladım. Fil dişlerimiz de bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Yaparken de dikkat etmeniz gereken bir şey daha var arkadaşlar. Bakın ipimi şimdi ayarladım ve bu şekilde çekmeyin arkadaşlar. Şöyle iki parmağımızın arasını alaraktan çekiyoruz.
Hemen 2-3 tane daha bu şekilde alt kısmı arkadaşlar tamamen fil dişi olacak. Gerçekten yeni başlayan arkadaşlar için çok güzel bir model. Kolay arkadaşlar. Yapımı da güzel ilerliyor. Zürafalarınızı güzel yaparsanız modelimizin üst kısmı da güzel olur. Şöyle. Bu çok eski bir modelde diyebilirim arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde ilerleyeceğim arkadaşlar. Tamamlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, alt kısmını bu şekilde tamamladım. Hemen ipimi aldım. Şu kısımdan bir düğüm atıyorum. Ve bakın buradaki yuvaya geçtim. Hemen buradan da bir düğüm attım ve buraya geldim. Bu şekilde bir yuva oluşturdum. Şuradaki fazlalık ipimi arkadaşlar bu şekilde tuttum. Bakın bu kısımdan bir pırpır yapıyorum. 1, 2 ve 3 arkadaşlar. Bu şekilde 3 tane pırpır yapıyorum. Hemen şu kısımlardan kesiyorum. Bu birinci yöntemde arkadaşlar. Şimdi sarı ipimle de diğer yöntemi göstermek istiyorum. Bakın. 1, 2, hemen şöyle buradan 2 tane ayırdım.
Ve buradan diğerine geçiş yapıyorum. Bu şekilde bir yuva yaptım. Hemen diğerine şuradaki fazlalığım ipimi alttan bu şekilde diğerlerine bağladım. Hemen buraya da 3 tane pırpır yapıyorum. 1 2, şu fazlalığımı buradan kesiyorum. 3. Bu şekilde de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Buradakini de hemen şöyle aşağıdan böyle bağladım arkadaşlar. Bu yöntemi de göstermek istedim. Diğer yöntemi de hemen yanından devam ediyorum arkadaşlar. 1 2 üçüncünün iç kısmına bir düğüm atıyorum. Şu kısımdan hemen şu aralıktan ipimi geçirdim. Şu kısmı buraya bağlayacağım arkadaşlar. Bağladım ve buradan 3 tane pırpır yapıyorum. Hemen şu fazlalığımı kesmek istiyorum. 2 ve 3 arkadaşlar.
Hemen dip kısmından bir tane daha inişini yaptım. Tekrardan koyu renkli ipimi alıyorum. Bakın 1, 2, 3. Bir dakika. Bu şekilde düğümümü attım arkadaşlar. Hemen yanından geçişimi yaptım. Buradaki kenarından başa geçiş yaptım. Şuradaki fazlalık ipimi bu iki tane yaptım. Yuvanın iç kısmından bağlıyorum. Bunu bağlama sebebim de arkada ip kirliliği görünmemesi arkadaşlar. İsterseniz kenarından da kesebilirsiniz. Hemen şu fazlalığımı kesmek istiyorum. Bu kısımdan hemen ipimi indirdim. Şuradan da minik bir düğüm atmak istiyorum. Bir ve iki arkadaşlar. Bu şekilde hemen şöyle dip kısmından kesiyorum. Sarı ipimi aldım. Buradan oradaki pırpırımızın iç kısmına iki tane minnacık bir pırpır yapıyorum. Çiçeğin tohumu şeklinde olarak da düşünebilirsiniz. Hemen çektim.
Şu kısımdan da tamamlayayım. Bakın. Buradan da şu kısmı. Evet. Modelimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Hemen şu kısımları da tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Bakın şu an ışığım daha iyi. Gerçekten kumaşımın rengi tam belli oluyor. Böyle çıtı pıtı çok tatlı güzel bir model oldu arkadaşlar. Şöyle ilk önce arkadan ekran fotoğrafı almanız için detaylı bir şekilde gösteriyorum. Bakın bu şekilde minicik bir oya arkadaşlar. Özellikle yeni başlayan arkadaşlarım için gerçekten çok güzel bir model. Yani basit bir model, kolaylıkla yapabilecekleri bir model arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten bu tür sıralı oyalar daha çok isteniyor. En çok istenen oyalar bu şekilde. Hemen şöyle de ekran fotoğrafı almak isterseniz arkadaşlar, bir dakika şöyle pozumu ayarlayayım. Hemen bakın. Bu şekilde modeli arkadaşlar çok hızlı bir şekilde 3 günde 4 günde yapabilirsiniz. Şöyle. Evet. Şu an ekran fotoğrafı alabilirsiniz. Çok net bir şekilde görünüyor. Bakın şöyle. Yani 3-4 günde yapılabilecek bir model. Hatta hızlı yapanlar 2 günde 1 günde bile yapabilir arkadaşlar. Gerçekten yapımı da çok zevkli. Sıkmayan bir model arkadaşlar. Kesinlikle sipariş almak isterseniz sayfanıza yapın koyun. Bu modelin fiyat kısmına gelirsek de arkadaşlar 750, 800, 750 veya 700 de iyidir arkadaşlar. Yazma harici bir fiyat söylüyorum. Bakın altına bir tane de zürafa gitmişim. O şekilde fiyatınızı siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Fiyatlarım fikir amaçlıdır. İsteyen istediği fiyatı da yapabilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma yorum ve beğeni yaparsanız ayrıca mutlu olurum. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıdaki zil butonuna dokunursanız paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.